Afrika düzlüklerinde sıradan bir gün. Lan ne Afrika düzlüğünden bahsediyorsun? Düzgün anlat şunu. Ha, tamam abi büyüksün. Evet. Tavşanlı'da sıradan bir gün. İbrahim rastgele bir şekilde yolda yürüyordu. Sigara içmek için durdu. Sigarasını yakacaktı ama birden aklına ne geldi? Bilin bakalım. Sigaraya gelen zam. Ama bu zamma rağmen İbrahim sigarasından bir fırt alıp atmayacaktı. Sigarasını hafifçe ağzına doğru götürdü. Çizerin garip çizimleri, Cin Ali çizimleri ve sigaranın garipliği onu pek aldırış etmeden ağzına aldı sigarayı ve çakmağını çıkarttı. Sigarasını yaktı. Sigarası yanarken bir fırt aldı ve dumanı dışarı doğru salmaya başladı. İçinden şeyi geçiriyordu. Acaba çizimlerimi izleyecekler mi? Evet İbrahim, Stick İbo. <laughs> Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Çizimlerimi kimse izlemeyeceğini düşünüyor musun? Ya abi izlemiyorlar işte, ne yapacağım, boş ver sen devam et anlatma. Tamam, anlatıma devam ediyoruz ve bu sıradan günde İbrahim sigarasından bir fırt aldı, devam ederken bulutun geldiğini gördü. Bir bulut. Yağmur yağacak zannetti. İçinden geçirdi. Hava bozuyor. Ama o bulutun içinden çıkan şey onu biraz şaşırtmış olmalı çünkü bulutun içinden bir uzay gemisi çıktı. Normalde insanlar uzay gemisi gördüklerinde fotoğraflarını çekmek ister ve kaçmak istemelerine rağmen İbrahim sadece duruyordu. Uzay gemisinden sarı bir ışık çıkmaya başladı. Bu sarı ışıktan evet garip bir şey çıktı. O garip şeyi gören İbrahim kaçmaya başladı. Ama o garip şey Darth Vader'dı. Darth Vader İbrahim'i tuttu ve şöyle dedi. Hey insan, nereye kaçıyorsun, ben Darth Vader. İbrahim bağırıyordu. Gücü kullanmak yasak, gücü kullanmak yasak. Ama Darth Vader durmuyordu. Güç ile İbrahim'i yukarı doğru kaldırdı ve İbrahim'e şunu sordu. Son dileğin nedir seni insan? İbrahim şöyle durdu ve düşündü birazcık. Daha sonrasında aklına gelen ilk şey Usta Yoda'yı çağırmak oldu. Usta Yoda. Usta Yoda. Jedi. Özel güç. Gücü kullanabilmesi. Eksikler. İğrenç bir diksiyon. Diksiyon yok. Diksiyon miksiyon yok. Adam düzgün konuşmayı bilmiyor. Geç. Usta Yoda'nın güçlerini gördünüz. Bir Jedi. İbrahim Jedi'yi çağırdı ve bakalım daha sonrasında neler olacak.
Devamında Usta Jedi Yoda, minik, yavru, bebek, yeşil şey geldi. Ve Darth Vader'a şöyle dedi. Çocuğu bırak İbrahim, çocuğu bırak Darth Vader. Darth Vader çocuğu bıraktı. Dedi ki tamam Usta Yoda. İbrahim düşüyordu. Aa düşüyorum ya ustam ya. Tutsan ya usta. Ne yapma tutmuyorsun? Şerefsiz usta. Sen utanmıyor konuşmak ustanla böyle. Usta Darth Vader geldi beni yiyecek lan, ne yapacaksın ya? Evlat sen kişi seçilmiş. Ölmek istemiyorsan savaşmalısın. Usta biliyorum savaşacağımı, nasıl savaşacağım? Adamın ışın kılıcı gücü mücü var. Bende hiçbir şey yok. Ben şişman öyle dümdüz bir insanım. Ne yapacağımı bilmiyorum ki ya. Güç seninle olsun evlat. Usta ne gücü? Usta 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 gitme usta. Evet. Daha sonrasında savaş başlayacak. Stick İbo. Özel güçler. Yok. Arada resim çizebiliyor. Resim. Başka. İzlenmeyen bir YouTube kanalı. Yazamıyorum. YouTube kanalı. Abone olun, abone olun, abone olun, abone. <laughs> Konuşamıyorum. Abone olmanızı istiyorum sizden. Çünkü biraz sonra Darth Vader beni öldürecek. Başka neyi var? Şişman. Şöyle İbrahim Stick İbo'yu bir şuradan çizelim. Şöyle bir eleman. Gözleri var. Gülümsüyor. Ve şişman. Kocaman göbeği. Kızların erkekleri göbekli sevmesine tepki olarak kızlar erkekleri göbekli seviyorlarmış. Sebepleri yastık olabilmeleriymiş. Yastık değil bu. Benim göbeğim bu. Stick İbo'nun göbeği 6 kişilik KYK odası. Bunun için 6 tane adam girer, ranza girer, yastık olur, yorgan olur, ranza olur. Evet. Stick İbo'yu geçelim. Stick İbo'nun başka herhangi bir yeteneği yok. Bomboş bir insan. Geç. Darth Vader. Özel güçler. Karanlığa hükmedebilmesi falan. Karanlığa hükmediyor. Başka neyi var bunun? Kırmızı bir ışın kılıcı. Başka neyi var bu adamın? Allah şöyle tipe baktığında direkt korkuyorsun zaten. Başka gücü kullanabiliyor bu da. Eski Jedi'lardan. Eski Jedi'lardan kim kaldı? Başka neye var Darth Vader'ın? Allah başka? Bilmiyorum ya işte Star Wars filminde bütün mükemmel ötesi, devasa, Anakin Skywalker, Obi-Wan Kenobi, Usta Yoda hepsine karşı adam tek başına savaşabiliyor. Evet. Bunun da güçleri bu kadar. Darth Vader mı yoksa Stick İbo mu izleyelim. Derken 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 siz oğlum siz gidin lan, siz ne işiniz var? Tamam ölmedi de hemen geliyorlar. Hemen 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 hemen.
Savaş başlıyor. Round 1. Stick İbo vs Darth Vader. Hemen Darth Vader Stick İbo savaşını başlatalım. Darth Vader, beni öldürmeyeceksin değil mi? Seni neden öldürmeyelim ki? Sen iyiliği savunuyorsun. Ne iyiliği Allah'ım aşkına? İyilik yapmayı sevmiyorum ben. Abi öldürme beni abi abi abi, ışın kılıcı. Anam anam, ışın kılıcını bir çıkart çıkart. Sok lan. Sen öleceksin dünyalı. Darth Vader zıplar. İbrahim'in yanına kadar gelir. Işın kılıcıyla İbrahim'in kafasını ortadan ikiye böler. İbrahim ne yapacak bakalım? Hiçbir şey yok. İbrahim'in kafası yere düşerken Darth Vader gülümsemekte. İbrahim'in kafası yere düşüyor. İbrahim artık konuşamayacak. İbrahim artık resim çizemeyecek. Ve videomuzun sonuna geldik. Şurada bir yerde The End olması lazım. The End. İzlediyseniz, beğendiyseniz, devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Güle güle.